Merhaba arkadaşlar, Osman Berk ile Hayat Yolunda hoş geldiniz. Ben Osman Berk ve bugün size ametist taşını tanıtacağım arkadaşlar. Öncelik olarak ametist taşı tam olarak nedir? Arkadaşlar, ametist mor renkli ve gördüğünüz üzere şeffaf olan bir kuvars türüdür. Ve bu kuvars psikolojik olarak çok büyük faydaları bulunur. Aynı zamanda bazıları sağlıksal sorunlara da iyi geldiğini düşünüyor. Ayrıca ametist kişiyi stresten uzak tutabilir. Stres taşı olarak çok tercih edilen bir taştır. Evet, nereden çıkarıldığına gelecek olursak da dünya üzerinde Brezilya ve Hindistan, Türkiye'de ise Balıkesir ve Yozgat'ta çıkarılır arkadaşlar. Balıkesir ve Yozgat şehirlerimizde ametist yatakları bulunuyor. Ve bu tabii ki çakra taşları olarak da çok güzel bir seçenektir. Çakra, vücudun toplam yedi farklı bölgesinde bulunan ve toplam yedi tane olan vücuttaki temel sorunların temeli olarak görünen hayali yerlerdir. Ve bu çakraların açılması için de çakra taşları lazım olur. Bu çakraları açmak fiziksel sorunları çözer diye düşünülüyor. Ametist taşı ise taç çakrasına iyi geliyor. Yani tam olarak kafaya geliyor arkadaşlar. Ve bu taşı kullanıp meditasyon yaparken bu taşın rengi olan mor rengi düşünürseniz ve tabii ki onu kafa bölgenize sabitlerseniz çakranızı açabiliyor. Bu taşın çok özel bir yanı daha var. Çok ama çok uzun zaman önce Şems-i Tebrizi, yani Mevlana'nın akıl hocası, bu ametist taşını barındıran bir kolye takıyormuş arkadaşlar. Hatta bu kolyeyle namaz kılıyormuş. Ametist taşının namaz kılarken güzel etkileri olduğuna inanıyormuş. Ama daha sonra Şems-i Tebrizi kendisi için çok değerli olan bu kolyeyi karısı Kimya Hatun'a hediye etmiş. Böylelikle bu videom da sona eriyor. Ama merak etmeyin, bu gibi taş videolarına devam edeceğim ve figür videolarımın da devamı gelecek. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, hayatta kalın, yolunda kalın.